Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisinizdir umarım. Ben de iyiyim şükür. Ee, bugünkü videomuzda arkadaşlar sizlerle birlikte e, bir akrabamızın tarlasından on tane boru almaya gideceğiz. Hava çok sıcak, yine terledim vallahi, her tarafından ter akıyor. Ee, şimdi damlama sereceğiz biz yarın arkadaşlar. Damlama sereceğimiz zaman da on tane borumuz eksik kaldı. Şimdi damlama sererken e, ana hat gidiyor arkadaşlar. Dağıtımın yapıldığı hattır bu. O hattın delikleri açıyorsunuz, oraya damlama borularını takıyorsunuz işte. Bizim de orada on tane eksiğimiz kaldı. İşte bir akrabamızdan, babamın kuzeninden rica ettik. E, o da gelin tarladan alın, fazladan var dediler. Şimdi ben tarlaya gidiyorum. Oradan damlama e, borusu takacağımız boruları alacağım. Oradan damlamaları yükleyeceğim, tarlaya gideceğim. Şimdi e, giderken de bu videoyu da size paylaşalım dedik. Tar işte tarlasına doğru gidiyoruz, o babamın kuzeninin tarlasının, Harun abim. Oradan alacağız arkadaşlar boruyu. Hava da bayağı sıcak. Asfaltı da çıktık valla. Yani bir dereden falan geçeceğiz giderken. Ee, bunun mevki şeydi zaten, Söğütlü diye geçiyor bu mevki olarak. Dereden geçeceğiz arkadaşlar geçerken. <laughs> Umarım traktör oradan çıkar. Onun haricinde sıkıntı yok. Bir de be, umarım Harun abi tarladadır. Yoksa ben hangi boruları alacağımı da bilmiyorum. Onun arıları da var diye hatırlıyordum tarlada ya. Bakarız gidince arılarına da. Buradan uzaktan görünüyor zaten şeyi, kaldığı yer. Orada bayağı bir sanki orada gibi ya. Aynen, şuradan döneceğim şimdi. Damlama serme işlemine de yarın başlayacağız, başlıyoruz arkadaşlar. yirmi dekar bir mısır damlaması serilecek. Bir günde hallederiz büyük ihtimalle.
Onun haricinde de Allah sınavdan çıktım geldim yeni. Sınava gireceğiz. Sınavlarım başladı. Sabah ondaydı işte, onu bitirdim. Oradan sonra yarın yine sınav var. İki tane var hatta ama tarlaya gideceğim mecburen. İşlerimiz var. Döndüm şimdi dereye doğru ineceğim. Aa, burada bayağı yapmışlar aslında buranın yolunda. Yol, yol çok kötüydü buranın da. Bayağı düzelmişler. Ya bu traktörün içinde sesim niye yankılanıyor benim bu kadar? Allah Allah. Neyse. Öyle arkadaşlar, çok sıcak, çok. Çiftçilik de zor. Şunu açayım da içeyim bari ya. Yandım, her tarafımdan ter akıyor vallahi. Şurayı açayım. Hatta şurayı da açalım. Dereye doğru iniyorum şu an. Burada çok küçüklüğümde de çok geldim buraya zaten. Ava falan gelirdik burada. Bıldırcın avı falan sezonu açılırdı. Ava gelirdik. Gayet güzel. Mangalda av yapardık. Şey, ee, bıldırcın pişirirdik. İniyor şu an dereye doğru arkadaşlar ama biraz Allah. Bakın buralara su toplanmış zaten, bir haftadır yağmur yağıyor ya. Vallahi iyi su, su toplanmış buralara. Şu taraf o kamerada açısından görünürüm ki ya. Şu arka tarafım su, dere. Oha, kertenkeleye bak. Bunların kamerayı alabilir miyiz ki ya? Koskocamanlar lan. Taşın altına girdi ya.
Evet arkadaşlar, on tane attım zaten. iki tane de burada kaldı. Bunların contaları yok. Giderken conta alalım bunları. Bu kadar arkadaşlar. Şimdi damlama borularını atacağım. Ee, oradan da tarlaya içip bunları indireceğiz, hazırlayacağız. Buraları deleceğiz. Serme işlemini yapacağız. Hadi arkadaşlar gidelim. Bugünlük işimiz bu kadar. Harun abim orada çalışıyor, görüyorsunuz. Sula, suluyor bak, orada mısır var Harun abim de. Ay ay ay. Telefonu şuraya sabitleyeyim. Tamam. Evet arkadaşlar, borularımızı yükledik. Şimdi artık eve doğru gidiyoruz. Evden de damlama borularını atacağım. Ondan sonra da geldiğimiz yoldan geri gidelim. Tarlaya geçeriz oradan da. Babamla bugün işleri halledeceğiz. Valla buranın da tarla yolu kötü de. Gelirken asfalttan geldiğim için şu taraftan pek bir şey olmadı da burası bayağı bir kötü, sarsıyor bizi.